Danla Bilic, eski sevgilisi Berk Çetin tarafından şiddete uğradığını duyurduktan sonra sosyal medyada büyük bir destek dalgası oluştu. Çetin'in uyguladığı şiddet ve tacizle ilgili açıklamalarda bulunan Bilic'e eski sevgilisi Emirhan Çakal da destek verdi. Çakal, bu olayın sadece bir ilişki meselesi değil, bir insanlık meselesi olduğunu belirterek sesini duyurmaktan çekinmeyeceğini ifade etti. Danla Bilic, eski sevgilisi tarafından uzun süredir tacize ve fiziksel şiddete maruz kaldığını açıklamıştı. Çakal ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bu durumu kınayarak, "Danla benim geçmişte sevgilim olabilir ama bu olay kişisel değil, insani bir meseledir. Bir erkeğin gücünü bir kadının canını yakmak için kullanması hem acizliktir hem de korkaklıktır" ifadelerini kullandı. Çakal, yalnızca bir ilişki değil, insan hakları açısından büyük bir ihlal olan bu durumu sert bir şekilde kınayarak şiddetin karşısında durulması gerektiğini vurguladı. Olayın gündeme gelmesinden sonra pek çok takipçiden de Bilic'e destek mesajları geldi. Bu da şiddetin sosyal medyada ne kadar geniş yankı uyandırdığının bir göstergesi oldu.